Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün yine bir inceleme videosuyla sizlerleyim. Hatta bugün bir değil iki şey inceleyeceğiz. Newt Scamander Scrapbook ve bir Harry Potter Pop-Up Galerisi inceleyeceğiz. Bunlar yeni çıkan kitaplar. Bu fantastik canavarlara ait sadece ve içinde Newt'e ait birkaç şey çıkıyor. Çok güzel bir kitap. Bu ise bir pop-up galeri şeklinde böyle açılan üç boyutlu sayfalar var içinde. Zaten birazdan incelerken göreceksiniz. Şimdi hiç uzatmadan incelemeye geçelim. Newt Scamander A Movie Scrapbook bu Newt için hazırlanmış bir kitap. Diğer kitaplara göre biraz daha ince ve boyu biraz daha kısa, böyle kare bir kitap. Buradan bir harita çıkıyor. Kitap raftan düştüğü için haritanın köşesi yırtıldı. Yapıştırmışlar haritayı. Bu Amerika'daki büyü tehlikesiyle ilgili falan bir harita. Buradan çıkıyor da böyle. Burada Newt'in bavul etiketi çıkıyor yanından. Burada çok güzel bir fotoğraf var. Newt'in paltosunun içinin nasıl olduğunu gösteriyor. Çok güzel bir şey. Ee, biraz sapıkça bir görüntü var. Şlank diye açmış gibi <laughs> görünüyor ama. Burada Tina'dan bahsettiği bir sayfa var. Buradan kartlar çıkıyor. Karakter kartları bunlar. Dört karakterin ve arkasında da karakterleriyle ilgili böyle illüstrasyonlar var. Çok kaliteli tasarlanmış şeyler bunlar. Burada Shaw'ın e, seçmen şeysi var. Mesela e, bunları yapıştırmak yerine çıkmalı koymaları biraz daha iyi olurdu. Çünkü mesela bunun arkasını şu an göre gösteremiyorum. Ben de bakamıyorum. Buradan kartlar çıkıyor. İskambil destesi, e, bara gittiklerindeki sahnede oynanan kartlar. İnanılmaz tatlılar. Burada işte mekanların illüstrasyonları, çizimleri falan var. Burada ikinci Salemlerin dağıtmış olduğu el broşürleri var ve içinde de işte diğer Salem ilanları, afişleri ve işte bayrakları falan var. Buradaki sayfa çok güzel, böyle kocaman şeyler çıkıyor içinden. Bunlar Amerika'daki e, büyü magazinlerinin, büyü dergilerinin kapaklarının tasar tasarımları. İnanılmaz güzeller. Burada karakterlerin asaları var. Ben yeni asaları çok beğendim. Çünkü ben zaten düz asaları çok seviyorum. Newt'in asası çok güzel. Çok düz ve ince. Ve Percival Graves'in asasına bayıldım. Tamamen dümdüz ve bir tutma yeri var. Tam olarak sevdiğim asa modeli. Queen'inki de çok güzel. Tina'nınki çok muhteşem değil. Burnuk. Yaratıklar sayfaları. Burada yine dönmeli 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 bir şey var. Fışınk fışınklı. Bunun ne olduğunu söyleyeyim. Mesela bu tasarlanmış bir şey ve filmde de var ama asla bahsi geçmiyor. Newt'in e, canavarları ne zaman beslemesi gerektiğini gösteren bir e, saat gibi bir şey. Burada yaratıkların sayfaları ve yaratıkların çizimleri var. Newt'in bavulunun içi falan var.
Burada mesela şey var, bavuluna nereden girdikleri, hangi hayvanın nerede yaşadığı, e, sahnenin çekim sırasında kimin neyin nerede duracağının bir çizimi. Newt'in bavulunun içinin tasarımına ben bayılmıştım çünkü inanılmaz büyülü olmuştu. Oradan oraya geçmeleri, oradan oraya geçmeleri, büyüyü çok iyi kullanmışlardı. Burada da Jacob'ın pastanedeki son sahneden bir fotoğraf var. Çok güzel bir fotoğraf. İnternette daha önce görmemiştim bunu. Burada arkadan bir harita çıkıyor. Bu da dünya haritası. Böyle çok güzel bir harita. Fiyatı on beş euro kitabın. İçinden bir şeyler bir şeyler çıkması güzel bir şey bence. İsteyenlere tavsiye ederim. Bu üzerinde de yazdığı gibi bir pop-up galeri, bir kitap değil. Böyle açılan üç boyutlu sayfalara pop up deniyor. Şusunu çıkardıktan sonra böyle kapı gibi yapmışlar. Çok havalı bir açılışı var. Daha sonra böyle işte başta bir Hogwarts illüstrasyonu yapmışlar ve ilk sayfa burada Harry'nin seçmen şapkadaki halinin illüstrasyonunu yapmışlar. McGonagall, Dumbledore, Filius çok güzel olmuşlar. Tavanda uçan mumlar var. üç boyutlu bunlar da. Altta da burada seçmen şapkayla ilgili bir şeyler yazmışlar. Genel olarak çok güzel. Bir sonraki sayfa Newt'in bavula girdiği, arkada Jacob'un yatakta kahve içtiği, sıcak çikolata içtiği sahnenin bir illüstrasyonu. Burada da işte çekmeli bir sayfa var ve Newt'in bavuluyla ilgili bilgiler yazıyor. Bir sonraki sayfa benim favori sayfalarımdan biri. Şamarcı Söğüt'e düşmüş Ford Anglia uçan araba. Arkada da Hogwarts şatosu var. Yine burada e, açılmalı bir sayfada Şamarcı Söğüt'le ilgili bir şeyler yazıyor. Bu sayfa biraz zor bir sayfa. Önce şöyle koyup şurayı takmam gerekiyor gösterebilmek için. Bu Newt'in girdiği banka kasası. Kapısı açılıyor ve içinde de burnu yakalamış Newt var ve onu gıdıklıyor, paralar dökülüyor. Çok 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 güzel. En sevdiğim sayfa bu kitaptaki. Yine burada altında açılmalı bir sayfa var ve buradan da Jacob çıkıyor. Elinde bavulu tutarak. Ee, burada da Niffler'la ilgili bir şeyler yazıyor. Bir sonraki sayfa büyükçe bir sayfa. Çok <laughs> açılmalı. Şöyle göstereyim. Lockhart'ın sınıfı, arkada Lockhart tabloları, burada Cornish cimperileri ve onlarla mücadele eden bizim öğrenciler. Bakın burada da Neville var, asılmış bir şekilde burada duruyor. Çok tatlı, o kadar güzel ki inanılmaz. Gerçekten böyle açılmalı şeyler, içinden bir şey çıkan şeyler, çevirmeli şeyler, büyülü gibi hissettiriyor. Ee, bunun fiyatı da yirmi euro. Umarım kitaplar ve video hoşunuza gitmiştir. Ben kitapların bilgilerini aşağıya bilgi kutucuğuna bırakacağım. Oradan öğrenebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla inceleme videosu istiyorsanız aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.